Şu an adalet nasıl yer? Aa. Bu karıncanın şeyi söyledi.
Daha önce işte arkadaşlar söyledi. Oralardan soğukluklar başladı işte.
Ya kendi
Ve bazıları direkt ama ben bunların hiçbirisini kendimi güzel algılıyorum. Yani buradaki nedenle güzel algılıyorum. Alınacak mutlaka şeyler var. Ha yani Yahudiler de başka devlet dost edinmeyiz noktasında şey var. Ama şimdi dost edinmeyiz. Zafiyetler var.
Tam ve kamil manada bir hukuk devletinin tesisi, işlemesi ve işletilmesi, adaletin herkese hızlı ve hakkaniyet ölçüleri içerisinde ulaşması için etkin ve etkili bir rol üstlenen baromuzun yüz üçüncü Kuruluş Yıldönümünü kutlar. Bu vesileyle şahsınıza, tüm meslektaşlarınıza ve değerli misafirlerimize saygı ve selamlarımı sunarım. AK Parti Karaman Milletvekili adayı Konya Pancar Ekicileri Kooperatifi Yönetim Kurulu Başkanı Recep Kuğulu. Baromuzun yüz üçüncü Kuruluş Yıldönümü etkinlikleri için gönderdiğiniz nazik daveti aldım. Çok arzu etmeme rağmen kızımın halen hastanede yoğun bakımda olması nedeniyle bir program yapabilmem ne yazık ki mümkün gözükmemektedir. Nazik davetiniz için gönülden teşekkürlerimi sunar, bir hukuk kalesi olarak bundan sonra da dimdik ayakta duracak Konya Barosu'nun yüz üçüncü Kuruluş Yıldönümünü kutlar, şahsınızda Konya Barosu'na mensup tüm meslektaşlarıma saygı Saygı ve selamlarımı sunarım. Aydın Barosu Başkanı Avukat Gökhan Bozkurt. Baromuzun yüz üçüncü Kuruluş Yıldönümü etkinlikleri ile ilgili nazik davetiniz için teşekkür eder. Hayırlı ve uğurlu olması dileklerimle saygılar sunarım. Isparta Barosu Başkanı Avukat Gökmen Hakkı Gökmenoğlu. Selamlama konuşmalarını ve açılış konuşmalarını yapmak üzere Baro Başkanımız Avukat Fevzi Kayacan Bey'i kürsüye davet ediyorum.
Çok değerli avukat meslektaşlarım, değerli misafirlerimiz, öncelikle şahsım ve temsil etmekte olduğum Konya Barosu adına hepinize hoş geldiniz diyor, en içten duygularımla selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Bugün baromuzun yüz üçüncü kuruluş yıl dönümü, bir kuruluş yıl dönümü. Baromuzun yaklaşık bin yedi yüz civarında kayıtlı avukat meslektaşımız var. Ancak ne yazık ki bu kuruluş yıl dönümünde katılım şekilde görüldüğü gibi bu yönüyle açıkçası Konya Baro Başkanı olarak üzüntülerimi ve kabul ederlerse teessüflerimi iletmek isterim meslektaşlarıma. Herkes herkesi eleştirebilir. Ben de eleştiriliyorum. Eleştirildiğim zaman haklı noktalar da buluyorum. Beni eleştirenlerin haklı noktalarını da buluyorum. Doğru olabilir. Ama Konya Barosu bugün asırlık bir baro. Bu baronun mensubu olmak ancak onur vericidir. O bakımdan avukat meslektaşlarımızın senede bir defa yapılan bu kuruluş yıl dönümüne her türlü önyargılarını bir tarafa bırakıp buraya gelmelerini arzu ederdim. Yönetim kurulu üyelerimden bir kısmı da dahil olmak üzere. Değerli meslektaşlarım, değerli konuklarımız, baromuz az önce de ifade ettiğim gibi Cumhuriyetimizin, Türkiye Cumhuriyeti'nin en köklü hukuk kurumlarından biridir. Hukukun, hukukun üstünlüğünün, demokrasinin, insan hak ve özgürlüklerinin, evrensel değerlerin her zaman olduğu gibi bugün de yarın da en büyük güvencesidir. Güvencesi olmaya da devam edecektir.
Değerli meslektaşlarım, değerli seçkin katılımcılarımız, baromuzun hepimizin bildiği üzere kuruluşu esasen Osmanlı döneminde gerçekleşmiştir. Yani Osmanlı'dan bu yana gelen bir kurumuz bin dokuz yüz sekiz yılında Konya'da hukuk mektebi açılmış. Niye hukuk mektebi açılmış? Çünkü Osmanlı modernleşme çabaları, çalışmaları kapsamında sadece Konya'ya değil, Konya'yla birlikte Selanik, Beyrut, Bağdat'a da hukuk mekteplerini açmış ve bu hukuk mektebini, mektebinin ilk mezunları da bin dokuz yüz on iki yılında rahmetli ve rahmetle, minnetle andığımız ilk kurucumuz, ilk baro başkanımız Musa Kazım Onar ve arkadaşları Konya Barosu'nu kurmuşlar. bin dokuz yüz on sekiz yılına kadar, Birinci Dünya Savaşı'na kadar gelmiş baromuz ama faaliyeti Birinci Dünya Savaşı nedeniyle askıya alınmış. Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte yeniden baromuz faaliyetlerine başlamış ve bugüne değin de gelmiştir. Baromuz, değerli meslektaşlarım, baktığımızda esasen son iki yüz yıllık Osmanlı'nın modernleşme, çağdaşlaşma çabalarının, iradesinin bir ürünüdür. Az önce içeride konuştuğumuzda Üstadım Mehmet Çalıkuşu'na o senede ittifaktan başlayarak tarihleri belirtti. Aman dedim, yani benim konuşmamda da bu yer alıyor. Aynı şeyleri düşünmüşüz. Evet, ben de bir kez daha e, Mehmet abi için belki ikinci baskı olacak ama bin sekiz yüz sekiz Senedi İttifak, bin sekiz yüz otuz dokuz Tanzimat Fermanı, bin sekiz yüz elli altı Islahat Fermanı, bin sekiz yüz yetmiş altı Birinci Meşrutiyet, bin dokuz yüz sekiz İkinci Meşrutiyet, bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası, Roma Sözleşmesi, Avrupa Konseyi üyeliği, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin yargılama yapma yetkisinin kabulü, Avrupa Birliği'ne aday üyeliği gibi tüm bu serüven, hukuk serüveni esasen modernleşme, çağdaşlaşma, hukukun üstünlüğünü, evrensel hukuk değerlerini kabul etme, yeni tabiriyle içselleştirme ve bunu uygulama çabalarına yönelik olarak ortaya konulan tasarruflardır. Değerli meslektaşlarım, ülkeler, sistemler, devletler elbette kendi hukuk sistemlerini, kendi yönetim biçimlerini özgür iradeleriyle belirleyebilirler. Belirleme hak ve yetkisine sahiptirler.
Yukarıda da az önce de ifade ettiğim üzere ülkemizde bugün itibariyle tercih ettiği sistem aslında demokrasiyi, insan haklarını, evrensel değerleri, parlamenter sistemi özgür iradesiyle tercih etmiş ve bugüne kadar da bunu sürdürmüştür. Ülkemizin batı tipi demokrasi ve hukuk sisteminden uzaklaştıran her türlü tasarruf esasen az önce özetlemiş olduğum bu iki yüz yıllık modernleşme, çağdaşlaşma iradesine de açıkça aykırılık teşkil edecektir. Yeri gelmişken bu anlamda birkaç konuya temas etmek isterim. Son dönemlerde özellikle hukuk sistemimizde, demokrasimizde yaşadığımız kimi olaylar, kimi olgular, ihdas edilen kimi kuralların modernleşme ve çağdaşlaşma ruhuna ne kadar uygunluk teşkil ettiği konusunu sizlerin takdirine sunmak isterim. Örneğin sulh ceza hakimlikleri, kapalı devre sistemiyle çalışan ve yerleşik hukuk sistemimizde dahi ehliyeti duran sulh ceza hakimliklerinin doğal hakimlik ilkesine, evrensel hukuk değerlerine, hiç kimse kusura bakmasın Anayasa Mahkemesi'nin kararına rağmen ne kadar bir uygunluk teşkil ettiğini takdirlerinize bırakıyorum. Yine son dönemlerde demokrasi, yargı bağımsızlığı, hakimlik güvencesi ne bir tarafa bırakan ve bu anlamda sorunlar içeren iç güvenlik yasası olarak da bilinen düzenlemeleri açıkçası az önce de ifade ettiğim kazanımlarımız çerçevesinde takdirlerinize sunuyorum. Yine son dönemlerde özellikle yargı kademesinde yaşanan bazı olay ve olguların halkımızın, vatandaşlarımızın adalet beklentisini ve umudunu da zayıflattığından söz etmek isterim. Ne demek istiyorum? Çok açık. Burada bunu paylaşalım. Yargıdaki kutuplaşmalar, yargıdaki gerginlikler esasen faturasını vatandaşlar ödemektedir. Birkaç gün öncesinde kendimizin yaşadığı, meslektaşlarımızın yaşadığı, bize ilettikleri olay ve olgular özellikle hakim ve savcıların meslektaşlarımıza, vatandaşlarımıza, iş sahiplerine keyfi tutum ve davranışları, yersiz bağırmaları, yersiz aşağılamalar, aşağılamaları Mahkemece sergilenen bu tür, bu tür tutum ve tavırlar yakışıksız ve iç acıtıcı niteliktedir. Sorumlu tüm kişi ve kurumları bir kez daha sağduyuya, hukuka, demokrasiye, insan haklarına uymaya davet ediyoruz. Unutulmasın ki insanlara yapılacak en iyi hizmet insanca davranmaktır. Yine unutulmasın ki bu ülkede sığınılacak son liman yargı yerleridir. Bu nedenle yargı yerlerindeki kişilerin evrensel değerlerle, değerlerle barışık, evrensel değerlere bağlı kalarak ve güçlerini yalnızca hukuktan alarak görevlerini sürdürmeleri, öyle zannediyorum ki biz hukukçuların ve bu ülkede yaşayan biz bireylerin en büyük arzusu ve beklentisidir. Değerli meslektaşlarım, son olarak vurgulamak isterim ki savunma mesleğinin yargı diyalektiği içindeki rolünün ve anlamının göz ardı edilmemesi gerekir. İnsan hak ve özgürlüklerinin en önemli güvencesi bağımsız yargıdır. Yargı bağımsızlığıdır. Yargı yerleridir. Ve yargı yerlerinin bizim kuruluş yasamız olan Avukatlık Kanunu'nun birinci maddesi uyarınca da olmazsa olmazı savunmadır. O bakımdan temel hak ve özgürlüklerin en önemli güvencesi avukatlar olduğunu söylersek öyle zannederim ki yanlış bir şey söylemiş olmayız. Savunma gücü bu anlamda esasen insanımızın, vatandaşımızın öz gücüdür. Duruşmaların aleniyeti, adalete erişim, silahların eşitliği, etkili bir soruşturma yapma, kanun önünde eşitlik, yargı bağımsızlığı, özgürlük ve güvenlik hakları gibi kavramlar, kurallar esasen sadece kağıt üzerinde yer alan kuru ifadeler değildir. Bu ifadeler yaşama geçirilmediği sürece hiçbir anlam ve önem taşımayacaktır. Baromuz bu kavram ve kuralların ülkemizde uygulanmasında başta Türkiye Barolar Birliği olmak üzere diğer bütün barolar ile birlikte üstlendiği misyonu en güzel ve en iyi şekilde yerine getireceğinden hiç kimsenin ama hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Her türlü tezviratlara, engellemelere rağmen hukuku, demokrasiyi, insan hak ve özgürlüklerini var gücümüzle bugüne kadar savunduk. Bugünden sonra da savunmaya devam edeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle yüz üçüncü Kuruluş Yıl dönümümüzü, yıl dönümümüzün bir kez daha kutlu olmasını diliyor.
yüz dördüncü Kuruluş Yıl Dönümünde temennim, arzum, iştiyakım odur ki katılımı yüksek, enerjisi yüksek meslektaşlarımızın katılımıyla birlikte burada sağlıkla buluşmayı diliyor. Hepinize ayrı ayrı selamlarımı, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Baro, Baş, Baro Başkanımıza teşekkür ederiz. Değerli misafirlerimiz, iyi eğlenceler diler, saygılar sunarım.
Çok kıymetli meslektaşlarım, değerli hanımefendiler, beyefendiler. Burada bulunmaktan dolayı hem sevinçliyim hem üzüntülüyüm. Sevinçliyim çünkü Konya Barosu gibi dev bir baronun yüz üçüncü yılını idrak ediyoruz. Üzüntülüyüm. bin beş yüzün üzerinde mevcut olan bu büyük ocağın temsilcileri olarak ancak ve ancak Konya'nın içinde bin kişi olmasına rağmen görüyorum ki burada elli altmış arkadaşımız bir araya gelmiş bulunuyoruz. Gönlüm isterdi ki buraya iğne atan yere düşmemesi lazımdı. Ama bu itibarla sizlerin bu güzel günde bir araya gelmiş olmamız hepiniz için ayrı bir özellik, ayrı bir sevgiye, saygıya ihtiyaç gösteriyor. Hepinizi bu duygularla önce saygı ve sevgilerle selamlıyorum. Kıymetli meslektaşlarım, Konya Barosu'nun yüz üçüncü yılı, yüzüncü yılı çok büyük bir coşkuyla kutlamıştık. Hatırlayanlarınız vardır. Dedeman Otel'de çok büyük bir coşkuyla kutlamıştık. Bütün protokol ve hatta yabancı barolardan, yani diğer Mardin'den bile, Antalya'dan, Eskişehir'den gelen baro başkanı ve üyelerimiz vardı. Tabii o büyük bir rakamdı. yüz, yüz elli, yüz altmış gibi. İnşallah yüz ellinci yılda da bizler göremeyiz ama sizler inşallah o coşkuyu bir daha yaşarsınız. Kıymetli arkadaşlarım, Konya Barosu deyince İstanbul Barosu'ndan sonra Türkiye'nin, yurdumuzun en büyük bir barosu olduğunu hiç unutmayın. Yıl bin dokuz yüz on iki, Balkan Savaşı başlamak üzere. Hükümet endişeli, vatandaşlar endişeli, ne olacağı belli olmayan bir atmosfer içinde üç tane Yiğit avukat Musa Kazım Onan, Hilmi Aksoy, Mümtaz Araman bir araya geliyorlar ve Konya Barosu'nu kuruyorlar. Düşünebiliyor musunuz? O şartlar altında dahi bu üç yiğit adam ne yapıyorlar? Hukuk üstündür, her şeyin üstündedir. Savunmak ise bunun en kaçınılmaz örneğidir. Buna mutlaka mutlaka ihtiyacımız var ve bu baroyu kurmalıyız diyorlar ve kuruyorlar. Bu öyle göz ardı edilecek bir durum değil arkadaşlar. Onun için bu üç yiğit adamın kurup bugüne geldiğimiz şu günlerde bu baromuzun kıymetini, değerini çok iyi bilip çok yükseklere ulaştırmak, yükseltmek azim ve kararında olmalıyız. Şekerim zamanınızı almak istemiyorum. Çok doluyum, çok söyleyeceğim var. Fakat zemin ve zaman müsait değil. Size şu sözlerimle son vermek istiyorum. Kıymetli meslektaşlarım, biliyorsunuz Hazreti Mevlana, dünyanın hayranlıkla izlediği bir şair ve mutasavvıf. Onun her sözü çok kıymetlidir. Ama şu arz edeceğim sözünü hiç unutmayın. Ne diyor Yüce Mevlana? Ben dostlarımı kalbimle değil, aklımla değil, ruhumla severim. Ola ki, ola ki kalp durabilir, akıl unutabilir. Ama ruh ne unutur ne vazgeçer. Dolayısıyla ben de sizleri ruhumla seviyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla kutluyorum.